Merhaba değerli takipçilerim, Bursa Ulaşım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Bursa Özel Halk Otobüslerinin en yeni otobüsü olan on altı M çift sıfır yüz doksan dört plakalı iki bin yirmi model Güleryüz Cobra yeni G D iki yüz yetmiş iki L F ile sizlerleyim. Araçta Euro altı emisyon seviyesine sahip Mercedes'in O M dokuz yüz otuz altı L A kodlu motoru kullanılmakta. Bu motor yedi bin yedi yüz santimetre küplük silindir hacmi ile iki yüz yirmi beygir güç ve bin iki yüz Newton metre tork üretmekte. Araçta altı ileri bir geri Z F EcoLife otomatik şanzıman kullanılmaktadır. G D iki yüz yetmiş iki L F modeli yirmi yedi artı bir koltuk kapasitesine sahiptir. Daha önce kanalımda paylaşmış olduğum on altı M çift sıfır yüz kırk üç plakalı iki bin on sekiz model yeni Cobra'dan farklarını sizlere göstermek istiyorum. Şu kısım böyle tamamen ilk başta göze çarpan bir farklılık. Koltuklar, kaplamaları ve koltuk modeli daha farklı.
Bu şekilde U S B girişleri değiştirilmiş. Yine şöyle bir detayı göstermek istiyorum. Normalde iki bin yirmi modellerde bu arka beş koltuk şu şekilde tamamen motor kısmıyla birleştirilmiş bulunmakta. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuz modellerde bu koltuklar normal bu şekilde ayrı olarak takılmakta. iki bin yüz kırk üç kodlu yeni Cobra'da ise iki bin yirmi çıkışlı olduğu için fabrika yine bu şekilde koltuğu birleştirmiş. Farkını özellikle belirtmek istedim. Aracın dışındaki farklılıkları şöyle sizlere göstereyim. iki bin yirmi modellerde bu şekilde sis farı eklendi. Şöyle iki kısma. Yine şuradaki Cobra G D iki yüz yetmiş iki L F yazısı eski kasalarda olduğu gibi bu şekilde yapıştırılmış. Yine arka kısımda görmüş olduğunuz gibi havalandırmalı bir kaput sistemi ilk başta göze çarpıyor. Altta tam ortadan çıkış verilen bir egzoz borusu ve Euro altı motorlu yeni Cobra. yüz doksan dört plakada daha önce Akia'nın on iki metrelik Ultra L F modeli kullanılmaktaydı. Kısa bir süre içerisinde yüz doksan dört plaka yeni araç olarak tercihini Güleryüz Cobra'dan kullandı. Şimdi de aracın kokpitindeyim. Bu şekilde sizlere göstermek istedim. Yine kapı tuşlarında burada bir değişiklik yapılmış. iki bin on sekiz kasaya göre. Yine burada düğmeleri bu şekilde. Ekranını şöyle göstereyim sizlere. Dijital bir ekran. Şurada hız göstergesi. Ve yine diğer tuşları bu kısımda. Yine kapı tuşları burada da bulunmakta. Yine şöyle göstereyim. İmdat burada.
Araçta Sanel marka tabela tercih edilmekte. Güleryüz Cobra'nın tüm araçlarında Sanel tabela kullanılmakta. Yine şöyle kart okutma sistemi ve kameralar da burada gözükmekte. Şimdi de sizleri iki bin yirmi model Cobra'nın motor çalışma sesiyle baş başa bırakayım. Evet değerli takipçilerim, bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayınız. Videosu çekilmek istenen araçları da yorum kısmına belirtebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.
I can't let it go.